Sevgili Arzum yorulduğunu, biraz kendini bulmak istediğini, belki incitmemek için sebeplerin çoğunu söylemese de ayrı bir eve çıkmak istediğini söylediğinde sahiplendiğimi zannettiğim, üzerine titrediğimi zannettiğim, belki o titreme içinde de bunalttığımı görmediğim bu ilişkinin biricik kahramanını anlamak, onaylamak, saygı duymak zorundaydım. Kolay olmadı. Acı çektim, üzüldüm. Aylarca kelimeler bulmaya çalıştım filan filan filan. Ben oraya ihanet etmedim. Magazinin yazdığı gibi ben biraz da para sahibi bir hanımefendinin hayatımda yüzünü bile görmediğim birinin bendeki yeri dolayısıyla boşanmadım. Boşanmayı da ben istemedim. Daha doğrusu ayrılmayı.